Herkese merhabalar. Gökkuşağı Yemek Tarifleri kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için her katı tek tek ayrılan tereyağlı, peynirli katmer poğaçalar hazırladım. Deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Tarifi için bir karıştırma kabına bir yemek kaşığı şeker, bir paket instant maya ve iki su bardağı ılık sütü alalım. Biraz karıştıralım ve beş dakika mayanın aktif hale gelmesini bekleyelim. Daha sonra bir tatlı kaşığı tuz ve yaklaşık beş buçuk su bardağı unu azar azar ilave ederek çok yumuşak, hafif ele yapışan bir hamur elde edelim. Her unun çekişi farklı olduğu için siz de unu azar azar ekleyerek kıvamını bulabilirsiniz. Ve hamuru yaklaşık on dakika boyunca yoğuralım. Hamuru ne kadar uzun yoğurursanız o kadar yumuşak poğaçalar elde edebilirsiniz. Ve daha sonra üzerine bir streç film kapatıp yaklaşık bir saat kadar mayalanmaya bırakalım. Hamur mayalandıktan sonra elimizi biraz yağlayalım ve hamuru toparlayarak içerisindeki havayı çıkartalım. Tezgahı da biraz yağlayalım ve hamuru tezgahın üzerine alalım ve bir bıçak yardımıyla dört eşit parçaya ayırıp bezeleyelim. Tüm hamurları bezeledikten sonra her bir hamuru sırasıyla tezgahın üzerinde elimizi yağlayarak açabildiğimiz kadar ince bir şekilde açtıralım. Hamur çok yumuşak olduğu için elimizle kolaylıkla açılacaktır. Ve içerisine her tarafına olacak şekilde eritilmiş tereyağı sürelim ve biraz da beyaz peynir yerleştirelim. Ben beyaz peynir ve kaşar peyniri karıştırıp kullandım. İstediğiniz peynirlerden kullanabilirsiniz. Ve daha sonra hamuru katlayarak kapatalım. Her katının tek tek ayrılabilmesi için aralarına da tereyağı sürelim.
Bir adet hamurun içerisine peynir yerleştirip katlayıp kapattıktan sonra kenara alalım ve diğer bezeyi de aynı işlemle elimizi yağlayarak açabildiğimiz kadar ince bir şekilde açtıralım. Ve içerisine her tarafına tereyağı sürüp diğer katladığımız hamuru içerisine yerleştirelim ve bu şekilde katlayarak kapatalım. Diğer hamurlar için de aynı işlemi yapalım. dört hamurun hepsini birbirinin içerisine katlayıp kapatalım, kat kat olabilmesi için. dört adet hamuru birbirinin içerisine katlayıp kapattıktan sonra hamuru bir tepsiye koyalım ve üzerini kapatıp yaklaşık yarım saat buzdolabında dinlenmesi için bırakalım. Hamur dinlendikten sonra elimizle çok bastırmadan büyük dikdörtgen şeklinde açtıralım ve bir rulet yardımıyla hamuru keselim. Tüm hamurları pişirme kağıdı yerleştirdiğimiz bir fırın tepsisinin içerisine koyalım ve üzerine bir bıçak yardımıyla çizikler atalım ve üzerine bir bez örtüp yaklaşık bir saat daha tepsi mayası için bırakalım.
Hamurlar tepsi mayasını da yaptıktan sonra üzerine her tarafına gelecek şekilde yumurta sarısı sürelim. Biraz da susam ilave edelim ve yüz seksen derece fırında üzerleri kızarana kadar kontrollü bir şekilde pişirelim. Poğaçalar fırından çıktıktan sonra ilk sıcaklığı çıkınca dilimleyip servis edebilirsiniz. Her katı tek tek ayrılan çok lezzetli poğaçalar oldular. Denemenizi tavsiye ederim. Eğer diğer gelecek olan tariflerimi de görmek isterseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.